Evde mi arabada mı bir ara evde diyordum.
İftar
Belki bir ihtimal dedik de yetkililerin hiçbiri kullanılmaz dedi.
Örümcek ağı sarıyor.
Şu tarafta da var iki tane fotoğraf.
Terk edilmiş gibi.
Üç tane.
Aa, evet, orada da var.
Ben bunları almak istedim de.
Evimiz yandı yangında. Şu an bütün haberlerde, her yerde bu yangın zaten söz konusu. Bunların mağdurlarından biri de ben ve ailemim. Burası benim baba evim. İşte Eylül, Ekim gibi düğünümüz olacaktı inşallah nasip olsaydı. Şu an ne olur bilmiyorum, meçhul. Çeyizlerim, her şeyim yandı, kül oldu. Baba ocağım yandı. Yani hiçbir anımız, fotoğraf karemiz, eşyamız, hiçbir şeyimiz kullanılabilir durumda değil. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sadece bekliyoruz şu an. Gerekli yardımları bekliyoruz. Yani hem devletten, hem vatandaşlardan, halktan. Tek sizin İnsanlardan yardım bekliyoruz. Yani kimin başına ne geleceği belli olmuyor gördüğünüz gibi. Benim her şeyim hazırdı. Bir anda bir gecede hepsi kül oldu. Söyleyecek bir şey yok. Sözün bittiği yer. Görüyorsunuz.